Herkese merhaba. Bu hafta size daha öncesinde yaptığım klasik dizi ve film önerilerinden biraz sıyrılıp daha eğlenceli, daha farklı bir öneri yapmak istedim. Uzun zamandır animasyon film önerisi yapmıyordum. Hem biz yetişkinlerin hem de çocukların evde olduğu bu dönemde her iki tarafı da memnun edeceğini düşündüğüm bir öneri listesi olacak bu. Özellikle çocuklarınız varsa beraber izleyerek güzel vakit geçireceğinizi düşünüyorum ve çok uzatmadan önerilerime geçiyorum. 1 numara Coco, 2017 yılı yapımı, IMDb puanı 8.4. 2018 yılı en iyi animasyon Oscar ödülünü ve Altın Küre en iyi animasyon film ödülünü almış olan bu yapım 12 yaşındaki Miguel'in Ölüler Diyarı'ndaki macerasını anlatıyor. Miguel zamanının ünlü Meksikalı gitaristi Ernesto de la Cruz'un çok büyük bir hayranıdır. Ancak Cruz hayatını kaybetmiş olduğu için onunla tanışamaz. Her gün onun şarkılarını dinleyip filmlerini izleyen Miguel günün birinde ünlü müzisyenin gitarını bulur. Ancak gitarı çalmasıyla beraber bir anda kendisini Ölüler Diyarı'nda bulur. Filmde Miguel'in Ölüler Diyarı'ndan çıkış macerasını ve aile tarihinin gerçek hikayesini izliyoruz. Ben bu filmi daha öncesinde izleyememiştim. Yeni izleyebildim. Sevgili Özge sağ olsun bana bu filmi önerdi ve çok sevdim. Sizler de hala izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Hem yetişkinlerin hem de çocukların sevebileceği türden bir film. Yalnız belirtmeliyim ki bu film Netflix'te yok. O yüzden herhangi bir internet sitesinden bakmanız gerekecek. 2 numara Klaus, 2019 yılı yapımı ve IMDb puanı 8.2. 2020 BAFTA En İyi Animasyon Film Ödülünü kazanan bu yapım Noel Baba'nın nasıl Noel Baba olduğunu anlatan bir film. Babası sayesinde rahat bir yaşam süren Jasper bir gün babası tarafından biraz burnu sürtülsün diye kutuplardaki bir kasabaya postacı olarak sürgün edilir. Jasper'ın evine dönebilmesi içinse babasının tek bir şartı vardır. O da bu kasabada 6000 adet mektubun postalanmasıdır. Jasper bu kasabaya gidip yerleşir ve orada ormanda yaşayan Klaus'la tanışır. Hikaye de zaten böyle başlar. Yine hem çocukların hem de yetişkinlerin ilgisini çekebilecek bir film. Netflix'ten izleyebilirsiniz. 3 numara The Lego Movie, 2014 yılı yapımı, IMDb puanı 7.7. Film, Lego evreninde sıradan bir inşaat işçisi olarak çalışan Emmett'in dünyayı kurtaran bir kahraman olma hikayesini anlatıyor. Güzel göndermeleri olan esprili ve eğlenceli bir animasyon filmi. 2015'te BAFTA ve film eleştirmenlerinden en iyi animasyon film ödülünü almış. Netflix'ten de izleyebilirsiniz. 4 numara Your Name, 2016 yılı yapımı, IMDb puanı 8.4. Bu listede bir anime filmine de yer vermek istedim. Yetişkinlerin biraz daha seveceği türden bir film bu. Konusu ise kırsalda yaşayan Mitsuha ve Tokyo'da yaşayan Taki'nin yaşadıklarını ele alıyor. Birbirlerinden farklı yerlerde yaşayan ve hiçbir şekilde tanışmayan bu iki kişi bir gün kendilerini birbirlerinin hayatlarında yer değiştirmiş olarak bulurlar. Yani beden değişimi yaparlar. Tabii bu olay Uykuya daldıkları sırada oluyor. Çok güzel, derin metinler içeren duygusal bir film. Tabii işin içerisine zamanda kırılma olayı da dahil olduğu için klasiklikten uzaklaşan harika bir film olmuş. Sevgiliniz varsa beraber izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca 2017'de Japon Akademi Ödülleri'nde en popüler film ve en iyi senaryo ödüllerini de almış bulunuyor. Maalesef bu film Netflix'te bulunmuyor ama herhangi bir film sitesinde rahatlıkla bulabilirsiniz. 5 numara. Rise of Guardians 2012 yılı yapımı, IMDb puanı 7.3. Dünyayı ele geçirmek, insanların umutlarını yok etmek ve onları korkuyla doldurmak isteyen kötü bir ruh ortaya çıkar. Bunun üzerine Noel Baba, Diş Perisi, Uyku Perisi, Paskalya Tavşanı ve Jack Frost güçlerini birleştirerek bu kötü ruha karşı harekete geçerler. Aslında klasik bir senaryo ama yapım DreamWorks'a ait olduğu için gayet izlenilebilir, eğlenceli ve renkli bir film olmuş. Netflix'ten de izleyebilirsiniz. Geçtik. Evet, bu hafta size IMDb'de 7 üzeri puan alan 5 tane güzel animasyon film önerisi yaptım. Dediğim gibi bu filmlerin 3 tanesi Netflix'te bulunuyor. Diğer 2 tanesini de internette herhangi bir film sitesinden bulabilirsiniz. Bu filmleri izlediyseniz ya da daha çok animasyon film önerisi arıyorsanız daha öncesinde yapmış olduğum öneri videoma da bakmanızı tavsiye ederim. Hem yukarıya hem de aşağıya açıklamalar kısmına link olarak bırakacağım. Ayrıca filmler hakkındaki düşüncelerinizi ve önerilerinizi aşağıya yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki öneri videosunda görüşmek üzere. Herkese merhaba. Bu hafta size daha öncesinde yaptığım klasik dizi ve film Herkese merhaba. Bu hafta size daha öncesinde yaptığım klasik dizi ve film önerilerinden Herkese merhaba. Bu hafta bu da herkes haber sunar gibi oldu. Herkese merhaba. Bu hafta size daha öncesinde yaptığım klasik dizi ve film önerilerin... 12 yaşındaki <laughs> Miguel zamanının ünlü Meksikalı gitaristi Ernesto de la Cruz'un çok büyük bir hayranıdır. Bravo. Bravo bana, bravo de la Cruz. <laughs> Ernesto de la Cruz. <laughs>